Tabi girebilirsek. Bu şekilde şuradan bir şuraya bakalım. Oh, aşağıya. Oh, fareyi gördünüz. Gördüğünüz gibi kayalar hep yıkılmışlar. Zor bir şekilde güneşimizi görmüş olduk. Evet, önce şöyle tepeyi göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam yatık. Yatık bir şekilde geliyor, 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 geliyor. Ve gördüğünüz şu alan. Şu alanda biraz düzlük var. Bu ne demek? Burada bir işlem yapılmış. Ve bu işlem bir yeraltı şehrinin en büyük göstergesidir. Bir yaşam alanının göstergesidir. Birazdan da gireceğiz arkadaşlar. Bakın burada görünüyor zaten. Buralarda da bunlardan olacaktır. Şu görüntü önemli arkadaşlar. Görüyorsunuz bir yamaçtan düz inerken burada böyle bir düzlüğün olması zaten işlem yapılmış belli. Bir el değmiş yani insan elinin. O yüzden buraları biraz gezeceğiz. Bakacağız neler var. Arkadaşlar burayı gösterdim zaten. Birazdan gireceğiz. Evet, zor bir durum. Biraz dar. Geçeceğiz. Burada da bir tane bir hayvan ölmüş sanırım. Veyahut ölmüş veya yemiş bir tilki falan. Öncelikle güvenliği görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar güvenli yere girdiğimi görün. Gören gözünüz olaraktan yine devam ediyorum arkadaşlar. Tabii zor oluyor. Bir kuş. Kuş burada yemiş arkadaşlar. Burada bir gidiş var gibi. Çok dar arkadaşlar. Şu an yere bakıyorum. Burada bir izi var görüyorsunuz. Siz göremeyebilirsiniz. Bu bir tilki izi arkadaşlar. Evet, girelim. Çok zor bir yerden geçiyoruz.
Evet. Zor oldu. Ama içeri girebildik. Evet. Düşünün. Toprağın şu an 5 metre içindeyiz. Ve buralarına kendilerine yaşam yerleri, yani diğer hayata, ahirete göç etmeye bıraktıkları yerler arkadaşlar. Burası biraz çukurda kalıyor. Şimdi arka arka girmemiz lazım. Evet. Gördüğünüz gibi bu taraftan ve buradan da bir çıkış var arkadaşlar. Ama çok da sağlıklı değil. Gördüğünüz gibi kayalar hep yıkılmışlar. Şu kenardan çıkabilirsek bu kenardan çıkmayı düşünüyoruz. Şu önce ışığımızı bir koyalım. Ve hep beraber gördüğünüz ışığa doğru gidelim. Gerçekten şöyle bir şey düşünün. Bu taşların bir tanesini kımıldatırsanız belki de burası hep uçacak. O yüzden bastığınız taşın sabit ve oynamayacak olmasına dikkat etmeniz gerekir. Evet, çıkalım. Çok zor bir şekilde güneşimizi görmüş olduk. Yani şöyle yaparsak buranın ne kadar tehlikeli olduğunu az çok anlamış olursunuz. Biraz gördüğünüz gibi parçalar elinize. Evet, kayanın üzerinde bir kanal, mihrabı görüyorsunuz. Kaya mezarlarının suyunu önlemek için yapılmış. Yine aynı şekilde kayalarımız çökmüş arkadaşlar altına. Bir tane de kartalımız var. Gören bilen varsa. Buralarda gezeceğiz. Demin bahsetmiştim. Bakın burası yine düzlük. Düzlük. Tepemiz böyle inerken burası düzlük. Burada da aynı şekilde yaşam alanları olmak zorunda. Şöyle bakarsanız, şu şekilde bakarsanız zaten belirgindir. Hatta inelim.
Buradan başlıyor. Çok odalı kaya mezarları arkadaşlar. Bu arada yarasalar var. Göründü mü bilmiyorum. Onları neyse. Sıkıntı yok. Şu şekilde ne güzel yapmışlar arkadaşlar tağları. Şöyle basarsak gördüğünüz gibi. Durduralım bir videomuzu. Evet. Burayı gezdik. Buradan indik. Ve aşağıdaki ikinci katımıza iniyoruz şu an. Şu şekilde bir tane girişimiz var. Biraz geniş yerden gitmek istiyorum. Yarasa görmüştüm. Pek de sağlıklı değildir yarasalar. Şu an yarasamız nerede bilmiyorum. Ama şuradan bir şuraya bakalım. Oh, saldıracaktı. Ve kaçtı. Neyse. Evet. Gördüğünüz gibi her yer birbirine bağlantılı. Şimdi biz tekrardan şuradan çıkalım. Geldiğimiz noktadan geri çıkıyoruz. Diğer tarafa geçince devam edeceğim arkadaşlar.